Hobin Olsun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İznik Elmalı köyünde Yusuf abimizin yaptığı nadide bir eseri tanıtmak isterim. Abi bize kulübenin yapım aşamalarından bahseder misin biraz?
Tabii ki. Kulübenin öncelikle şurasına başladım. E, balkon kısmını sonradan e, kulübeye monte dedim. E, çünkü kulübenin yapımında ağaçların e, şey farklılaşması, işte malzemenin o anda elimde bulunmaması nedeniyle e, kulübenin bu kısmını sonrasında ekledim. Zaten şu kısmına da gelip şey yaparsa görürseniz ağaçların birbirine sonradan eklenmiş olduğunu fark edersiniz. Şimdi de isterseniz kulübeye girip kulübenin içerisine bakalım. Buyurun.
Peki abi bu eser kaç senede tamamlandı?
Kulübe yaklaşık olarak bir buçuk yılda tamamlandı. E, malzememiz yoktu. İşte sağdan soldan bulduğumuz malzemelerle. Zaten kulübenin içerisinde de fark ettiğiniz gibi yan tarafında bulunan malzeme e, parke. Ondan sonra bulunan şey plastik bir tavan için kullanılan bir e, şey malzeme var. Burasında ise buraya da yeni başladım. E, buradaki malzeme de farklı. E, peyderpey elimizde malzeme bulundukça kulübenin e, geri kalan kısımlarını e, tamamlıyoruz. Daha e, işte şuradaki duvar kaldı. Buraya şey olacak, tamamlanacak. Ondan sonra şey çatıya da bir kaplama yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok soğuk geliyor. Şimdilik kulübe için söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz abi.
Ne demek?
Bu doğal dağ evinin size maliyeti ne kadardır?
Doğal dağ evinin bize maliyeti yaklaşık dört yüz beş yüz T L civarında. Bunun sebebi ise yeni malzeme almadık. E, elimizde bulunan malzemelerle en kötü malzeme bile değerlendirerek bu binayı inşa etmeye çalıştık. E, şu an kulübede gördüğünüz neredeyse yüzde seksen, yüzde doksanlık kısım malzemenin hepsi e, kullanılmayan, kalmış olan, e, insanların bir yerlere atmış olduğu malzemelerden inşa edilmiştir. Geriye kalan yüzde onluk kısım ise işte gördüğünüz şey e, çanak anteni, pencerelerde kullanılan plastik malzemeler, bunlar e, kapsıyor. Ondan dolayıdır ki e, kulübe için dört yüz beş yüz T L'lik bir maliyetle kulübeyi yapabildik.
Teşekkürler abicim.
Ne demek?
Dağ evimizin özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, beş metreye üç metre, on beş metrekare arkadaşlar. Yüksekliği ise dört metrekareden oluşuyor. dört metreden oluşuyor. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kulübemiz hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bizim videomuz bu kadardı. Herkese hayırlı günler dilerim.